Aleykümselam.
Yapın bakalım onar kere. Yapabileceğiniz mi?
Kolay iş bu be. Tabii. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şifa niyeti.
Gelin böyle. Allah'ın bak.
Ben böyle bir Sevda, Esin çok gülüyordu buna.
Adamı gene dikkat edin dedim otur buraya.
Ne yapacaksın?
Otur buraya.
Ay eli sakatlı.
Yap gene bir şey. Aa elim sakat.
Bak çok iyi gelecek arkalarına hep.
Elim sakat.
Sakat
Teyze, teyze yap bakalım on kere.
Nereye?
Hayır al şey şu Melenginin tak şeyi yapsana.
E, Oğlum.
Taklit esas olmuş.
Yemin vallahi
Esas oğlum.
Esas olmuş o niye taklit?
E, esas yani iç kal.
Ele bak hele.
Ayağa kalk da yap bakalım.
E, el burada.
Selamünaleyküm musallat taşı. Aleyküm selam dar günü yoldaşı.
Başım. Döndü çok başım.
e dönersen gözlerini kapatıyorsun.
Mustafa kapamadan daha yapamıyorsun oğlum daha kötü oluyor.
Ben yine kapayım, kapamıyorum bak.
Hayır olmaz başın döner ondan sonra. Kan dolaşımını kan dolaşımını engelliyor.
Bak şimdi bak, bak şimdi bak.
Siz gövde kıpırdamadan yapın.
Bak şimdi. Allah! Ay gidiyor.
Evet.
Allah gitti kafam. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulü. Ay bir şey oldu bana.
Manyak mısın bana?
Vallahi bir şey oldu bana bak yemin ettim bir şey oldu.
Dur, dur, dur.
Gülerken şimdi.
Bir şey oldu bana.
E yapma.
Evet. Doktor demiş ki çok tuhaf bir yerden kırılmış. Yani
Ben de diyorum.
Vallahi billahi sen tutmasaydın ben ben git dedim bak yemin ettim.
Ya şey be ya sen gözler gözler kaydı.
Ben de diyorum şey yapma yani.
Hayır gözler gitti.
Gidiyor bak kızı var nereye kaçtı?
Ben bak bir şey oldum çok fena.
Gel de.
Manyak mısın?
Ya abi.
Baksana ya gelecek
Vallahi bak çok fena oldum.
Ya abla sen çok aşırı yaptın be.
neredeyse be. Selamünaleyküm.
Bak iki kere üç kere boynumu çevirdim.
Ben bir hatırlatmada daha bulunmak
Dur.
Ben vallahi üstüne bir şey oldu.
istiyorum.
Ay.
Git dedim bak yemin ettim git.
Ben alçı hiç olmadı hocam.
Hepinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama sen hoş geldin.
Ya.
Sus sus.
Evet, e, bir hatırlatma yapıyorum. Bu akşam
Ay.
Ben de mahsus yapıyor
vereceğimiz
Hani sen?
zannediyorum.
Hayır gözler gözler
Vallahi bak
Ben ona bakmıyorum ki.
kaydı. Kaydı. Ben
Ay çok fena oldum.
Ha, ben
Şey.